Dikkat Geliştirme Seti altı yaş. Doktor Çetin Özbey tarafından hazırlanmıştır. altı yaş çocuklarda dikkat gelişimini e, ve güçlendirmeyi hedefler. En basitten başlayan ve en zora doğru ilerleyen seviyeler halindedir. İçindeki çalışmalar siyah beyaz kullanıldığından e, öğretmen ve öğrenciye fotokopi çekme avantajı sağlar. Dikkat altı yaş setinin kazanımları aşağıdaki gibidir. Varlıkları ve işlevleri tanıyarak çevresiyle ilgili farkındalık düzeyi artar. Dikkat süresi artar ve akademik çalışmalarda dikkatini devam ettirir. Benzerlik ve farklılıkları ayırt eder. Parça bütün ilişkisini kavrar. Muhakeme ve ilişkilendirme yetisi gelişir. Dinleme becerisi artar. El-göz koordinasyonu desteklenir. Görme alanını daha etkin kullanır. Psikomotor gelişimi desteklenir. Zeka potansiyeli ortaya çıkar ve gelişir. Birden çok zeka alanı pekişir. Görsel hafızası ve algısı güçlenir. Çok yönlü düşünme becerisi kazanır. Ayrıntılara dikkat eder. Yaratıcılığı gelişir, özgüveni yükselir. Genel olarak bilişsel gelişimi desteklenir ve başarıya giden yolda eğlenerek ilerler.